Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir topskin videoma daha hoş geldiniz. Bugün dört yüz dolar bakiyemle beraber yine burada güzel kasalar açacağım ve güzel itemler almaya çalışıyor olacağım. Videoya geçmeden önce sen de burada takılmak istiyorsan eğer ki açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir. Sol üstteki artı butonuna tıklayıp promo kodu bölümünden X M iki kodunu kullanırsan buradaki bütün yöntemlerde geçerli olmak üzere yüzde kırklık bir bonus kazanıyorsun kanka. Yani diyelim ki yüz dolarlık bir depozit yaptın, bir tane bıçağını yatırdın, kırk dolar bedava bakiye geliyor. Bu kırk dolar ekstra kasa açabiliyorsun. Bilgin olsun. Şimdi yeni bir popüler kısmı var burada görmüş olduğunuz gibi Elden Ring falan filan cart curt diye baya bir kasa getirmişler. Bunları deneyebiliriz. Zaten indirimle vermişler bunlara. Okey okey. God of War'la bence bir başlayabiliriz. on tane gönderdim. on altı dolar verdik onlusuna. Ne düşer ne eder bilmiyorum ama denemeden de bilemeyiz arkadaşlar. Full mavi. Full mavi. Güzel bir şey göremedim ben. dokuz dolar. Bir tur daha açıyorum. Bir pembemiz var on dört dolarlık. Totalde yirmi üç. Tamam, şu an fitiz. Bir daha yedi dolar kötü. Bir daha açtım. dokuz dolar. Bu kasadan adam olmaz arkadaşlar. Horizon Forbidden West. Peki yirmi iki dolar buna verdik bakalım. Birisi A K vurmuş hocam. Nereden vurmuş? Upgrade'den vurmuş. Kanka ne yaptım? Bu ne? Bu ne? Full gri. on üç dolar. yirmi iki verdik on üç. Bir pembemiz var. Totalde on yedi gene kötü. Bir daha. Yok baba. Bu kasalar olmamış gibi. Stray. Onlu gönderdik yine yirmi sekiz dolarımızı verdik. Bakalım yirmi sekiz dolardan bir drop alacak mıyız? Kill confirmed. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel kanka. Totalde kırk beş. Şunları satıyorum abi. Kill confirmed'de tutarım. Çünkü güzel item yani kanka. Bir daha denedim. Bakalım. Yani böyle kırmızı lazım ama o kırmızı kill confirmed mü? Bence değil. Yani bir Asimov falan full injektör dur lan. Ha, o kadar şey var, full injektörü takıldım amına koyayım. Bıçak mıçak var. <laughs> Benim gözler peki. Aa, inanılmaz. Haydi kanka. At güzel bir drop alalım. Kankam böyle olmaz ki ama. Stray'cim bebeğim on üç. Bir daha açtım. Son artık. otuz otuz verip on on alıyoruz arkadaşlar. Anlamadım ki bu iş nasıl bir iş ya. Kasalar olmamış arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Elden Ring. Bir de bunu deneyeyim bakayım. dokuz dolar. Kaç veriyoruz buna? on iki veriyoruz. beş. Bu ne? yedi. Yok baba, bu, bu da zarar ettirdi bayağı bir. Abi ben kendi kasama bir gideyim mi ya? Kendi kasam adam gibi, ne diyorsunuz? Benim kasa adamdır arkadaşlar. Şimdi bir drop verir. Bir daha adamlığını tesciller. Haydi oğlum. Full bıçak, full bıçak, full bıçak. Bobby Fate geliyor. Bobby Fate. üç yüz müydü bu? Kaçtı bu? Kaç oluyordu bu? üç yüz yirmi beş. Güzel. yüz otuz mu verdik? yüz on verdik. Tertemiz bu arada kanka. Tertemiz. Kaçtayız şu anda? üç yüz altmış, yüz elli de bakiye var. Gene kendi kasamız bizi save'ledi diyebiliriz arkadaşlar. Top Knife falan indirime girmiş. beş kırk beşe düşmüş. Oo. Şimdi ben bu kasaları sevmedim biliyorsunuz. Tüm kasalarda bir indirim var genel olarak şu anda gördüğüm kadarıyla. Ama denenir lan. Denenir. beş dolara denerim. Yalan olmasın. Bir tane Bobby alıyoruz. Altta var mı? Yok. Okey. Okey. Tamam abi. Tamam abi. Bir daha deniyorum. Tak.
Gelmedi. Bir daha deniyorum. Deneyemiyorum. Bakiye yetmiyor. beşle attım. beşliden de gelmedi. Evet arkadaşlar. Neden sevmediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. <laughs> Gördüğünüz üzere. dört yüz kırk üç. Yani, yani peki. Şunu satalım. seksen yedi ile ben gene şundan çevireceğim arkadaşlar. Şöyle bir onunla attık bakalım. Belki diyorum Top Knife indirimdeyken bir iki drop birden güzel. Flip Knife iki yüz dolar, çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu kasadan çıkan bıçaklar genelde böyle altmış yetmiş taş çatlasın yüz oluyor arkadaşlar. Ama iki yüz harbiden taşşaklı bir item yani kanka. altı yüz yirmi dört tertemiz profit. Şu altmışı satıp biraz daha devam edebiliriz bence. Random Covert deneyelim ha. Yok, Random Covert miydi benim bugün katladığım kasa? Top Covert miydi? Random Covert'ti ya. Aynen Random Covert'ti galiba. Tamam, bundan uçuyorum arkadaşlar. yedi dolar. Şöyle bir beşli gönderebiliriz. Birileri de vuruyor bak yukarıda bıçmış. Akıtıyorlar. Ver oğlum şuradan güzel drop daha yok. Gelmedi bu sefer. on dört. Hadi bir onlu da bundan atayım ya. İçimde kalmasın. Bu kasa bazen çok manyak droplar atabiliyor arkadaşlar. Ondan deniyorum arada. Gelince sevindiriyor. Mesela şu Welcome to the Jungle gibi ama gelmeyince de. Aa, Golden Coil gelmiş. Ben bunu niye görmedim? Ben bunu niye görmedim? iki yüz yetmiş yedi dolar mı? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya kanka? Allah Allah arkadaşlar bugün akıyor ha. Bugün site akıyor. Abi ben bu parayla bir tane de random knife patlatırım. Hadi şuradan da güzel bir bıçak. iki x buradan da alıyoruz, gidiyoruz abi. Aldık gittik. Hadi. Slaughter lütfen kay kanka. Bu da güzel ama bu da güzel ama bir yandaki bir yandaki manyak bir item'di bu arada. Abi bugün site akıyor. Bugün site akıyor. Yeni kasaları açmayın. Bakın o sitenin üstündeki kasaları açmayın bence. Diğer indirimli kafanızı yatan kasaları deneyecekseniz eğer ki deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onlar fena değil bence. Kesinlikle indirim okey olmuş kanka, gayet tatlı. Şu geliyordu arkadaşlar ya valla. Şuna bir bakalım mı? Baba ben Steam fiyatına bakacağım. Steam fiyatı çok mantıklı olmaz ama Steam'de bile bin yüz dolar arkadaşlar item. Hani düşünün niye onu istediğimi. Öyle bir durum. sekiz yüz seksen iki. Gayet temiz yani. elli sekizimiz var. Buna da ben bir tane şuradan yüz ellilik bıç yaparsam tadından yenmez. Şöyle fulle bakalım. yüzde otuz yedi şans. Yok, bu gelmedi gibi. Aynen. Hayda. Olsun arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Baba zaten yapacak atlamayı yaptı. sekiz yüz seksen iki dolar gayet temiz. İtemları çekmek için de buradan trade linkinizi giriyorsunuz. Hangisini çekecekseniz al butonuna tıklayaraktan itemlarınızı Steam envanterinize on dakika içerisinde trade olarak gönderiyor. Bilginiz olsun. Takılmak isterseniz de buradan X M iki kodunu kullanmayı unutmayın. yüzde kırk bonusunuzu bu şekilde alabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.